Merhaba arkadaşlar. Bugün Mercedes Sprinter'a yuritci kargo aracı yapacağız. Ben camı önceden yapmıştım. Hemen logoya geçelim isterseniz. Önce yuritci Kargo'nun Y'sini yapacağız. Ve bu Y doğru düzgün bir Y değil. Şu işarete benzer bir işaret var. Bunu alalım. Biraz şöyle yapalım. Bunu biraz ince. Sonra bunu kalın yapıyoruz. Sonra garip bir şekil var. Başta büyük, sonra küçülüyor. Şöyle bir yuvarlak diyebilirim. Ama bu olmuyor işte. Tek sıkıntı o. Bunu alıyoruz. Böyle koyuyoruz. Biraz ince olsa daha iyi olur. Bunu biraz kalın yapıyoruz. Sonra devam ettiriyoruz. Bunu biraz kısaltıyoruz boyutunu ve da gel sanki büyüyüp küçülüyormuş gibi görünmesi için şöyle yapıyoruz. Sonra burada daire alıp bu Y şeklini tamamlıyoruz. Pek benzememiş olabilir. Bu arada şunu şöyle daha kalın yapsam daha iyi olur. Bunu da azıcık şöyle yapalım. Şuradaki biraz uzun olacakmış. Şöyle. Şöyle. Bunu da şöyle yukarı alalım.
Çek şöyle biraz.
Allah. Arkadaşlar durun, bozuldu. Tekrar şöyle yapalım. Şunu da şöyle küçültelim. Küçül. Tamam, iyi bu. Şöyle şuraya koyalım. Bunu şimdi böyle buraya koyacağım. Sonra bunu biraz küçülteceğim ki böyle ince gibi görünsün. Bu görünmüyor zaten. Bunu koymaya gerek yok pek. Neyse, bunu yapıyoruz. Dur. Şöyle şunu daha da uzatırsam daha iyi olur. Şöyle bakayım. Bakayım. Ya evet, gayet iyi. Şimdi yuritci kargonun K'si olacak. Gördüğünüz gibi hem Y hem de K. Şu yaptığımız beyaz okun aynısı. Ama asla şu işareti kullanmayacağız. Bu aksine kötüleştiriyor aracı. Gördüğünüz gibi. Biz yine kendi ellerimizle yapacağız. Bunu alıyoruz. Bu bir sefer bunun tam tersi olacak. Alt kalın, üst ince olacak. Ya niye büyüyüp duruyorsun ya? Şöyle yapayım. Şöyle yaptığımızda böyle tam bir o şeklin aynısı çıkmıyor. Bunu da biraz kalın yapmak istiyorum. Çok ince olmasın, kötü durur. Bu da uzun olacak. Tamam, şimdi beyazlarda yaptığımız gibi yine buralarına yuvarlağımızı koyacağız. Bu arada oyun kasıyor. Sizde görünüyor mu bilmiyorum ama bende görünüyor. Tamam, şimdi buraya yuritci kargo yazacağız ama bu renkli olacak. Önce kargoyu yazalım. Bu rengi tutturmamız biraz zor olur. Kargo. Şimdi bunu Norvester yapsak nasıl olur acaba? Niye basmıyorsun? Dur, şunu yukarı alalım. Norvest.
Norvester nasıl? Bence Norvester daha iyi. Bir kalın olsun. Aracın gördüğünüz gibi camları yok, o yüzden camını eklemedim. Şimdi Yürütçü yazacağız. Yürütçü. Ç yapınca küçük oluyor çünkü. C olsun. Bu üste gelmemeli buna. Bunu biraz şöyle de yapsak. Tamam. Şimdi ben yana kopyalayıp geliyorum. Yana kopyaladım arkadaşlar. Şimdi telefon numarası şeyini yapacağız. Gerçek numarasını yapmayacağım. Sallayacağım kafamdan. Normalde bu numaranın altında yürütücü logosu var ama işte o yapmak istemedim. Bu arada 2 milyondu. Onu kopyaladığım için 1 milyona düştü param. Şimdi bu yazıyı kopyalayayım. Gelsin bir dakika, kargosu duruyor mu yurtçının? Tamam. Şimdi buraya sallıyorum kafamdan. 345. Bu arada videoyu hemen bitirmem gerekiyor. Bu gerçek numarası değil. Gidip bunu aramayın. 345 23 23 olsun. 23 23. Tamam, videoyu birazdan bitireceğim arkadaşlar. Oldukça hızlı yapmam gerekiyor. Niye diye sorarsan sebebi yok. Sonra buraya da kargo şuraya yazı yazayım, geliyorum. Arkadaşlar araba bitti. Oyunda böyle gözüküyor. 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Ben 10 üzerinden 7 veriyorum. Daha iyisi olabilirdi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.